Selamun aleyküm değerli tesbih sever arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun, ben de iyiyim. Şimdi orucumuzu açtık, kameramızı sabitledik. Yeni gelen bir kargomuz var. Bu kargoyu sizlerle beraber bir açalım, bir kontrol edelim dedik. İçerisinde toplu bir şekilde aldığımız ürünler var. Bakalım nasıl çıkacaklar, nasıl olacaklar. Sizlerle beraber açacağız. Sadece hangi firmadan geldiğine dair etiketini falan söktüm. Şimdi Bismillah deyip açmak istiyorum. Orucumuzu açtık. Şöyle makas kesmiyor. Makas kesmiyor. Neyse kesti. Abone falan olursunuz artık. Beğenirsiniz, yorum yaparsınız, bir şeyler yaparsınız ki böyle kargo açılışlarını sevdiğiniz için ben de bunu ortalama dün akşam kavuştum buna. Dün akşamdan beri sizlerle beraber beklemekteyim. Bakalım ne olacak, ne çıkacak içinden. Şöyle Bismillah dedik. Şöyle heyecanlı bir şekilde. Önümde de kamera var. Elim kamera değmesin diye şey açıyorum. Dikkatli açıyorum. Normalde ben buna saldırırdım patra kütüre. Pat küt. Bismillah der girerdim. Ama sizler olduğunuz için, izlediğiniz için biraz daha kibar açıyorum. Onun makas elime girecekti. Evde denemeyin diyelim mi? Diyelim. Şöyle açtık. Hadi bismillah. Şöyle. Poşetlerin içerisine konulmuş ürünler. Şöyle. Hemen başlayalım ürün tanıtımımıza, bakalım neler çıkacak. Şöyle kelle boy, büyük boy, komple façata kesim işçilikli bir ateş kehribar galiba. Şöyle ölçüsünü de verelim hemen. Sıfırlayalım kumpasımızı. on yediye on üç milim ölçülerinde, on yediye on üç milim ölçülerinde bir façata kesim çıtır çıtır çekim olan dev boy ip püskülle kombinlenmiş. İki tane yedek habbe konulmuş bir tesbih. Şöyle tuttu be. Hemen bundan sonra diğer poşetimizi şöyle açıyorum. Poşetlerimizi de kullanırız. Hemen kenara kaldıralım. Şöyle yine aynı boyutta bir farklı renkte olan yeşil renkte komple façata kesim işçilikli yine ip püsküllü. Yedek habbelerini ip püsküle koymuşlar. Şık bir kelle boy ürün. Bunların siparişini vermiştim. Mezattan almıştım. Hemen şöyle açılmış olan bir poşetimizden devam edelim. Şunu mezatta da sipariş verirken zaten Beyrut damla kehribar, hatta normal bu Polonya falan damla kehribarı, fasulye damla kehribarı gibi görünüyordu ama sıkma kehribar. Hemen bunun da bir ölçüsünü verelim size. Eğer bu ürünlere ulaşmak istiyorsanız on dört buçuğa on beş buçuk ölçülerinde bu ürünlere ulaşmak istiyorsanız bunları püskülleyeceğiz falan, güzelleştireceğiz. Şu imamenin güzelliğine falan bakın. Gerçekten güzel, ihtişamlı bir ürün. İki tane var bundan. Eğer bunlara ulaşmak istiyorsanız Instagram'daki açıklama linkimde açıklamaya linkleri bırakacağım. Adresleri bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şöyle iki tane daha façata kesim var. Bunlar da araya sıkışmış. Şu biraz daha uzun, biraz daha büyük. Kelle boylu full façata kesimli ateş kehribar büyük ihtimalle. Şöyle yirmi buçuğa on bir buçuk ölçülerinde, yirmi buçuğa on bir buçuk ölçülerinde böyle zaten seslerinden de anlaşılıyor. Çıtır çıtır çok güzel böyle ip püsküllü iki tane yedek habbesini koymuşlar. Uzun, bundan bir tane sipariş verdim. Bu kadar güzel olacağını bilseydim daha fazla sipariş verirdim. Aynısının açık yeşili olan var şöyle. Çıtır çıtır çekimli olan, yine ilk verdiğimiz ölçülerde olan şöyle güzel bir ürünümüz daha var. Hemen bunu da kenara bırakıyorum. Şöyle açık olan bir poşetten daha devam edelim. Bunu da şöyle. Şuradan bilekliklerimiz vardı. Bu bilekliklerimizi komple zaten Trendyol'a falan yükleyeceğiz. Birkaç tane de otuz tane falan bileklik çeşitimiz vardı. Onları da söyledik. Trendyol'da biraz ürün, ürün kataloğumuz gelişsin, biraz daha çoğalsın diye bu şeyleri verdim. Bileklikleri verdim. Şöyle Osmanlı benzetme, bu tek delik imame gerçekten hani Osmanlı diye piyasada fazlasıyla satılan ağır bir ürün. Çok güzel bir ürün. Hemen bunun da bir fiyatını vermek istiyorum. Eski değil bunlar, yenidir. Yeni bir malzeme. on beş buçuğa on dört milim ölçülerinde. Tek delik imame, iki tane yedek habbesi yapılmış. Buna güzel bir püskül yaptığımızda kombinleyeceğiz. Şu iç kısımlarına falan bunu ben büyük ihtimalle cila atarım biraz daha güzel dursun diye. Çok güzel çekimi olan kelle boy çıtır çıtır bir Osmanlı benzetmesi daha. Hemen bunu da bırakıyorum. Şu poşetimizi de kaldırıyorum. Biraz poşet göndermişler sağ olsun. Şöyle bir kolye, Osmanlı tarzı kolye ama asla ve asla Osmanlı değildir. Bunu da artık güzel bir kardeşimize sahiplendiririz. Koleksiyonunu şenlendirir. Şöyle küçük ölçülerden büyük boy ölçülere kadar yürüyen bir kolye. Osmanlı kolye diye de piyasada günümüzde çok fazla satılan bir kolye modeli. Hemen ya bunun dolandırıcılığı çok oluyor ya. Kolye diye, Osmanlı diye satıyorlar. Mesela adam beş yıl on yıl bekletiyor, Osmanlı kolye diye satıyor. Şöyle bir bilek boy ürünümüz var. Bileği geçtim mi tam bilekte yapışık alan. Bunları güzel bir püskülle de kombinlediğimizde sanıyorum ki çok güzel olacaklar. Şöyle hemen ölçüsünü verelim. altı buçuğa on milim ölçülerinde çıtır çıtır çekimi olan şöyle ikili ikili bak. Gerçekten bunun böyle ipini falan değiştirdiğimizde, şeyini değiştirdiğimizde bilek boy çok güzel bir ürün olacak diye tahmin ediyorum. Bundan da iki tane sipariş verdim diye hatırlıyorum. Aynen ikincisi de burada. Bundan da iki tane sipariş verdim diye hatırlıyordum. Doğru hatırlıyormuşum. İki tane, bunu da hemen bırakıyorum. Şöyle bir ara piyasada çok fazla eski ürün diye, eski işlemeli ürün diye satılan ürünlerden olan, biz bunu yeni ürün diye aldık. Aldığımız yerde de cayır cayır bağırıyorlardı hiçbir şekilde eski değil yeni üründür diye. Çok kaliteli, güzel, kullanıma, koleksiyona biraz daha renklilik katacak bir ürün. Kaç milim ölçülerindeymiş bu da bilek boyu tarzında ortalama sekiz buçuk milim ölçülerinde, sekiz buçuk ölçülerinde küre sıkma kehribar, mükemmel bir hara yapısı olan bir ürün. Tavsiye edebileceğim bir ürün, koleksiyonunuzu şenlendirecek. Hemen bunu da koyuyorum. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarım yorum yaparsa izledik diye çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü yorum olduğu zamanlarda videomuz biraz daha izleni bakımından öne çıkıyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. E ne oluyor? Bana gelen kargolarımın hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerle beraber açıp o mutluluğu sizlerle yaşamak istiyorum. Diyeyim şöyle de beyaz hamur Bunların renk aldığında çok güzel olacak. Osmanlı tespihleri de bilirsiniz ki beyaz hamurları değerlidir ve beyaz hamurları çok pahalıdır. Bu tarz tespihlerin renk alma süreçleri çok güzel oluyor, aşırı güzel oluyor. Hatta bunları biz de zamanında aldık, dükkanımızda dura dura renk aldı. İnşallah şimdi dükkanımızda fazla durmaz da güzel bir kardeşimize gider ama dükkanımızda durması da bizim için güzel olur. sekiz milim ölçülerinde bir küre tesbih, bundan da iki tane aldık, hatta üç tane almışız. Şöyle üç tane var. Bunları zaten Trendyol'a yükleyeceğim. Ama önceliğim nedir ki? Önceliğim ben bunları aktif edene kadar bu videoyu paylaşmış olmam. Paylaştıktan sonra da güzel bir kardeşimize gitmiş olması. Aha bundan da üç tane almışız. Ben iki tane diye hatırlıyordum. üç tane almışız. Şöyle küçük boy tespihimizi de hemen kenara bırakıyorum. Şurada son bir poşetimiz kaldı. Son bir poşetimizi de sizlerle beraber açacağız. Sizlerle beraber paylaşacağız. Şöyle bir tekrardan çubuk malzeme ama çekimi çok güzel olan bir çubuk malzeme. Hemen bunun da ölçüsünü verelim. yedi buçuk diyelim. yedi buçuğa dokuz buçuk ölçülerinde ip püskülle kombinlenmiş. Şöyle bileğe geçirdiğinizde rahat bir şekilde duran çıtır çıtır bir ürün. Tabii bilekten bileğe de fark ediyor diyebilirim. Şöyle çıtır çıtır çekimi olan çok da güzel bir ürün. İp kat kat ip geçirmişler. beş altı kat ip geçirmişler. İp püskülünü de aynı renk yapmışlar. Bundan da iki tane almış olmam gerekiyor. Evet, ikincisi de burada. Şöyle çok güzel. Hop, çok güzel bir ürün. Bunlar inşallah sizin elinizde değerlenir. Sarıya biliyorsunuz ki farklı bir tutkum var ve sarılar haddinden fazla renk alıyor diyebilirim sizlere. Hemen şöyle bir havşalı falan böyle çekimi de güzel olan bir ip püskülle kombinlenmiş sistem yapılmış tespihimiz daha var. on bir buçuğa sekiz buçuk dokuz ölçülerinde diyebiliriz. Şöyle çıtır çıtır çekimi olan mükemmel bir ürün daha renk alacak. Simli gibi sanki içi böyle, aynen simliymiş içi. Şöyle sikkeli sistemli mükemmel bir ürün. Bundan da iki tane almış olmam lazım. İkincisi de burada. Böyle bırakıyorum ki ekran fotoğrafı alın. Insta açıklamadaki Instagram adreslerimizden sorun. Aynı sarı rengin turuncusundan almıştık. İki tane daha. Çünkü bunların çekimi adam mezatta falan çekerken çok güzel hoşuma gitti. Bunlar yeni malzemedir. Hiçbir şekilde eski malzeme demiyorum arkadaşlar. Hani bunu belirteyim size. Komple yeni malzemeyle işçilikli, yeni işçilikli ürünlerimiz gelmiş. E bunları da sizlere tanıtalım. Tekrardan bir video çekmek zorunda kalmayalım dedim. Şöyle bir tane daha bu zamanda dediğimiz gibi eski diye çok fazla satılan ama koleksiyonu güzel süsleyen işlemeli. Şöyle kanayan bağ tarzı altı buçuğa sekiz buçuk ölçülerinde, altı buçuğa sekiz buçuk ölçülerinde diyebiliriz tam olarak. Çok güzel çekimi olan bir ürün. Şöyle kutumuzun sonuna geldik. İki tane de pat patımız, bir tane de kutumuz mevcut. İnşallah bu video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız ya da kargoları sizlerle açmak istiyorsanız, hani sizlerle beraber açmamı istiyorsanız şöyle beğenirseniz, yorum yaparsanız en azından hep beraber yeni gelen ürünleri de beraber görürüz. Gözümüz şenlenir diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.